İhdinas sıratal mustakim, bizi doğru yola hidayet eyle deyip namazın ak- akabinde müminleri mağfiret eyle diye dua ve niyaz ediyorlar. Bu şefaat ve bu dua bir mümine ahiret için tükenmez bir sermayedir. Allah Allah. Müthiş bir sermaye ya. Erol kardeş nerelisin?
Malatya'dayım.
Hangi, neresinden?
Pötürge.
Şimdi diyelim ki Cumhurbaşkanımız diyor ki e, Aralık'ta olsun, on beş Aralık'ta Pötürgeliler sabah saat beşte kalkıp salonlarının düğmelerini, elektrik düğmelerini açarlarsa birer Mercedes vereceğim diyor. Bunu her yerde ilan ediyor. Gazetelerde, billboardlarda, minarelerde ve o gün geliyor. Sabah o saat geldi. Pötürge ışıl ışıl mı olur yoksa herkes uyuya mı kalır?
Işıl ışıl olur hocam.
He? Işıl ışıl olur değil mi? Niye? İşin ucunda koca bir Mercedes var değil mi? Şu hadis-i şerif beni gerçekten çok etkiledi. Rek'atil fecri hayrü't dünya ve ma fiha. Bir daha söyle.
نعم.
Söyle.
ركعتي الفجر خير من الدنيا وما فيها.
Evet. Sabah namazının iki rekat sünneti dünya ve içindekilerden daha hayırlı. Yani bir Mercedes'ten, Almanya'dan, İstanbul'dan, Mekke'den, Medine'den, Kabe'den, ya bu ne kadar kıymetli gördünüz. Kudüs, Mescid-i Aksa, hepsini bir tarafa koy. Sabah namazının iki rekatı bunlarla ölçüldüğünde ve içindekiler, sadece dışı değil, dünyanın içindekileri de koyduğunuzda denk gelmiyor. Bunu biz şimdi bilimsel olarak da ispat edip bitireceğiz. Peki Pötürgeliler on beş Aralık'ta acaba sabah namazına yüzde kaç oranında kalkıyorlar değil mi?
Yani hocam.
Ya çok önemli.